Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ünite değerlendirme iki ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aslı'nın kullandığı U S B bellekte iki dosya vardır. Birinci dosyanın bir bölü dördü matematik, iki bölü beşi fen bilimleri ve üç bölü onu da Türkçe dokümanlarından oluşmaktadır. İkinci dosyanın bir bölü altısı halk müziği, Türk halk müziği, bir bölü üçü Türk sanat müziği ve bir bölü dördü de pop müziği dokümanlarından oluşmaktadır. Birinci dosyadaki doküman sayısı ikinci dosyadaki doküman sayısının bir bölü üçü kadardır. Bu iki dosyada toplam iki yüz kırk doküman olduğuna göre fen bilimleri dokümanlarının sayısı Türk sanat müziği dokümanlarının sayısının kaçta kaçına eşittir demiş. Evet çocuklar, buradaki ipuçlarımızdan en önemlisi bu. Yani birinci dosyadaki doküman sayısı ikinci dosyadaki doküman sayısının üçte biri kadardır. Bunu bir açıklayalım. Bakın, birinci dosyadaki doküman sayısı ikinci dosyadaki doküman sayısının üçte biri kadardır. Bunu şu şekilde diyebiliriz. üç kutu ikinci dosyada doküman varsa bir kutuda birinci dosyada doküman vardır. üç, üçte biri kadardır. Buradan ne anlayacağız? Buradan şunu anlayacağız. Toplamda dört kutu doküman vardır ve bunların toplamı iki yüz kırk taneymiş. İşte buradan bir kutunun kaç tane doküman olduğunu bulabiliriz. iki yüz kırkı dörde böldüğümüzde altmış olur. Demek ki birinci dosyada altmış doküman, ikinci dosyada da üç tane altmıştan yüz seksen doküman varmış. Şimdi gelelim sorumuza. Diyor ki fen bilimleri dokümanlarının sayısı Türk sanat müziği dokümanlarının sayısının kaçta kaçına eşittir? Birinci dosyadaydı fen bilimleri dos-, e, dokümanları. Fen bilimleri bakın birinci dosyanın beşte ikisi kadar, yani altmışın beşte ikisi kadar fen bilimleri dokümanı var. beşte iki ile çarparsak altmışı, beşi beşe böl bir, altmışı beşe böl on iki, on iki ile ikiyi çarptığımızda yirmi dört tane fen bilimleri dosyası var, dokümanı var. Peki ikinci U S B bellekte bulunan Türk sanat müziği acaba kaç tane? üçte biri kadar. İkinci bellekte yüz seksen tane dosya vardı. yüz seksenin üçte biri de çarptığımızda altmış tane olur. altmış tane Türk sanat müziği dosya, şey, dokümanı var. Peki fen bilimleri dokümanlarının sayısı Türk sanat müziği dokümanlarının sayısının kaçta kaçıdır? Bunu bulmak için şu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, çocuklar, fen bilimleri dokümanlarının sayısı yirmi dört. Ee, Türk sanat müziği dokümanlarının sayısının kaçta kaçıdır dediği için altmışın kaçta kaçı? Bakın altmışın kesir kadarı bulunurken çarpılarak bulunur. E, A bölü B'ye yazalım. Kaçta kaçı yirmi dörde eşittir şeklinde yazabilirsiniz.
Türk sanat müziği dokümanlarının kaçta kaçı yirmi dört tür? Kaçta kaçını da bilmediğimiz için A bölü B şeklinde yazabiliriz. Buradan da çarpma işleminde verilmeyeni bulmaya geleceğiz. Yani çarpma işleminde çarpımı verilen çarpana bölersek verilmeyen çarpanı bulmuş oluruz. A bölü B'yi bulmuş oluruz. yirmi dördü altmışa böldüğümüzde ne olacaktır? on iki ile sadeleştirelim. İkisi de on ikiye bölünür. yirmi dördü on ikiye böldüm iki, altmışı on ikiye böldüm beş. beş de ikisi kadarmış. Fen bilimleri dokümanlarının sayısı, Türk sanat müziği dokümanlarının sayısının cevabımız da A seçeneği olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki şekil örüntüsü dikdörtgenlerin kenar uzunlukları bir bölü iki oranında küçülerek devam ederse beşinci şekilde elde edilen en küçük dikdörtgenin çevresi kaç santimetre olur demiş. Bakın burada bir bölü iki yarı, yarımdır. Yarı oranda küçültülerek der demiş. İlk şeklimizin uzun kenarı, uzun kenar sekiz santimetre. ikiye böldüğümüzde ne olacaktır? İkinci şekilde dörde düşecektir. Üçüncü şeklimizde dördü ikiye böl iki. Dördüncü şeklimizde ikinin yarısı bir. Beşinci şeklimizde de uzun kenarımız birin yarısı bir bölü iki santimetre olacaktır. Kısa kenarımız ise başlangıçta altı santimetre. altının yarısı ne olacaktır? üç. Üçüncü şeklimizde üçün de yarısı üç bölü iki. ikiye böleceğiz. Dördüncü şeklimizde üç bölü ikiyi de ikiye böleceğiz. Bakın üç bölü ikiyi ikiye bölmek demek bir bölü iki ile çarpmak demektir. O da üç bölü dört olur. Dördüncü şeklimizde üç bölü dört olacak kısa kenarımız. Beşinci şeklimizde de üç bölü dördün yarısı olacak. üç bölü dördün yarısı da yine bir bölü iki ile çarpılarak bulunur. üç bölü sekiz olacak. üç bölü sekiz santimetre olacak. Yani beşinci şeklimizde şöyle bir dikdörtgenimiz olacak. Ve küçük çizelim. Kısa kenarımız üç bölü sekiz santimetre. Uzun kenarımız da bir bölü iki santimetre olacak. Çevresini bulun demişti. Çevresi kısa kenarla uzun kenar toplanıp iki ile çarpılarak bulunur. Ve çevre yazalım. iki çarpı parantez içerisinde kısa kenarımız üç bölü sekiz artı uzun kenarımız bir bölü iki. Çevre eşittir iki çarpı paydaları eşitleyeceğiz tabi burada. Parantez açtık. üç bölü sekiz artı dört bölü sekiz. Devam edelim. iki çarpı parantezin içerisi yedi bölü sekiz olur. Eşittir. iki ile yedi bölü sekizi çarptığımızda iki kere yedi on dört bölü sekiz santimetre olur. on dört bölü sekizi de sadeleştirirsek ikisi de ikiye bölünür payda payda da. ikiye böldüğümüzde on dördü ikiye böl yedi, sekizi ikiye böl dört, yedi bölü dört santimetre olarak bulunur. Çevremiz cevabımız C seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz, Sadık amcanın dikdörtgen şeklindeki bahçesinin kenar uzunlukları elli altı metre ve seksen dört metredir. Bahçesinin üç tarafına dört sıra tel çekecektir. Telin metre fiyatı on beş bölü yedi Türk lirası olduğuna göre Sadık amca tel için en az kaç Türk lirası ödemesi gerekir? Evet. Çocuklar, burada Sadık amca bahçesinin üç tarafına tel çektirecekmiş ve en az parayı ödeyerek çektirecekmiş. Siz olsanız ne yaparsınız? Uzun kenarlardan birine tel çektirmezsiniz az para gitsin diye. Üç tarafına çektireceksek şu şekilde. Burası, burası ve buraya tel çektirebilirsiniz. Az para gider. Sadık amca da öyle yapacak. Bakalım bir sıra için, bak buradan buraya kadar bir sıra için kaç metre tel gerekir? elli altı metre burası kısa kenarımızda. İki tane elli altı metrelik tel gereklidir kısa kenarlar için. Artı bir tane de uzun kenar seksen dört metre. iki çarpı elli altı yüz on iki artı seksen dörtten toplamda yüz doksan altı metre tel gerekli. Peki bir metre tel kaç liraydı? on beş bölü yedi Türk lirasıydı. yüz doksan altı ile on beş bölü yediyi çarparsak bir sıra çektirdiğinde ne kadar para ödemesi gerektiğini buluruz. yüz doksan altının paydası birdir. yedi ile sadeleştirelim. on dokuzun içinde yedi iki kere var. on dört, e beş kaldı. elli altıda sekiz kere var. yirmi sekiz çarpı on beş. Şimdi yirmi sekiz ile on beşi çarptığımızda bir sıra tel için kaç lira ödeyeceğini bulmuş olacağız. beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere iki on, on dört. sekiz, iki topla sıfır, on iki elde var bir, dört, dört yüz yirmi T L bir sıra tel için ödeyeceği para. dört sıra çektirirse kaç lira öder? Tabii ki dört yüz yirmi çarpı dört işleminin sonucu kadar öder. sıfır, sekiz, on altı, bin altı yüz seksen T L öder en az. Cevabımız da A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz eksi dört bölü beşin karesi ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Çocuklar, negatif sayıların kareleri neydi? Pozitifti. dördün karesi bölü beşin karesi yazarsak dördün karesi dört çarpı dörtten on altı, beşin karesi de beş çarpı beşten yirmi beş olur. Artı on altı bölü yirmi beş olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuzu da yapalım. İşleminin sonucunu bulunuz demiş. Bölme işlemi yaparken tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilir. Eksi üç bölü tam sayılı kesri çevirelim bileşik kesire. bir kere iki iki, bir daha üç, üç bölü iki. Sonrasında ise bölünen sayımızı aynen yazarız. Eksi üçü. Bölen sayımızı ters çevirir. Payıyla paydasını yer değiştirir. Çarparız. iki bölü üç yazarak. Sonrasında da işaretini belirleriz. Bakın bunun paydası bir. Eksi ile artının çarpımı eksidir. üç ile üç sadeleşti. Burada bir kaldı. bir çarpı iki, iki. bir çarpı bir, bir. Sonuçta eksi iki olarak bulunur.
Evet, altıncı sorumuzda yine bir işlem. Önce üslü ifadelerin değerlerini bulalım. bir bölü ikinin karesi birin karesi bölü ikinin karesinden bir bölü dörttür. Bölü altı bölü beş eksi eksi birin küpü bölü ikinin küpüdür. Bakın burada niye eksi yazdım? Çünkü negatif sayıların küpü negatiftir. Tekrar yazıyorum. altı bölü beş eksi eksi bir bölü ikinin küpü de sekiz oldu. sekiz eşittir. Burada öncelikle bölme işlemi yapılır. bir bölü dört aynen yazılır. altı bölü beş ters çevrilerek beş bölü altı çarpılır. Sonra eksi eksi bir bölü sekiz yazalım. Çarpma işlemini yapacağız önce. bir kere beş beş, dört kere altı yirmi dört. Eksi eksi bir bölü sekiz. Şimdi buraya geldik. Çocuklar çıkarma işlemi yapılırken çıkan sayının işaretini değiştirelim ve toplayalım. Burada da yapabilirdik. Değiştir ve topla. Ben özellikle burada sizin dikkatinizi çekmek için buraya bıraktım. Çıkan sayının işaretini değiştirdik ve toplayacağız. Paydalarını eşitleyelim. Bunu üç ile genişlettiğimizde beş bölü yirmi dört artı artı üç bölü yirmi dört olacak. Sonrasında da paylar toplanıp paya yazılacak. beş, üç daha sekiz bölü yirmi dört. Onu da sadeleştirirsek sekizi sekize böl bir, yirmi dördü sekize böl üç olacak. Sonuç bir bölü üç olarak bulunacak. Tabi biz biraz taşırdık. Siz artık buralarda bir yerlere ayarlayın güzelce bunu. Şunu özellikle anlatmak için size bu işlemi biraz uzattım. Sonuç bir bölü üçtür. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi sıfır tam yüzde otuz beş ile sıfır tam binde üç yüz elli iki devirli ondalık gösterimleri arasında yer alır demiş. Şimdi bakalım. Çocuklar sıfır tam binde üç yüz elli ikiyi biraz uzatalım. elli iki elli iki devredecek bu şekilde. Sonrasında sıfır tam yüzde otuz beşi de biraz uzatalım. otuz beş otuz beş devam edecek. Ve seçeneklere bakalım şimdi. Burada sıfır tam sıfır tam üç, üç, beş, beş. Bakın binde birler basamağı bunun iki, bunun üç olduğu için bu büyük olacak. Tabi bu aralıkta olması için de bundan büyük, bundan da küçük olan bir sayı olacak. A seçeneğinde sıfır tam binde üç yüz elli biri getirdiğimizde bu aralığa girmez. Çünkü bakın sıfır tamı var, sıfır tamı var. Onda üçü yüzde beşi var. Onda üçü yüzde beşi var. Ama binde birler basamağında bir var. Burada iki var. Bundan büyük olmalıydı. Binde birler basamağında bir olduğu için bu, bu aralığa gelmez. B seçeneğini yazalım. sıfır tam binde üç yüz elli üç. Burada istediğimiz kadar sağ tarafına sıfır koyabiliriz. Bunu da biraz uzatalım. Şimdi bakalım sıfır tamı var, sıfır tamı var, sıfır tamı var. üç, onda üç, onda üç. yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş. Buraya kadar tamam.
Binde iki, binde üç. Bakın bizim B seçeneğindeki sayımız sıfır tam binde üç yüz elli iki, elli iki devirliden büyük. Güzel. Diğerinden küçük mü peki? Bunun binde üç, bunun da binde üç. Bakın burası da üç. Eşitlenmedi. O zaman ne yapacağız? on binde birler basamağına bakacağız. Bunun sıfır, bunun beş rakamı var. Dolayısıyla B seçeneğindeki sayımız bu sayımızdan büyük, bu sayımızdan küçük. Bu aralığa girer. Cevabımız da B seçeneği olur. Sekizinci sorumuz bir bölü üç rasyonel sayısı çarpma işlemine göre tersi olan sayıya bölünürse bölüm kaç olur? Tabii bir bölü üç sayısı çarpma işlemine göre tersi nedir? üç bölü bir'dir. üç bölü bire bölünürse bakalım sonuç kaç olur? bir bölü üçü aynen yaz. üç bölü biri ters çevir bir bölü üç olarak çarp. bir kere bir bir, üç kere üç dokuz. Sonuç bir bölü dokuz olarak bulunur. Dokuzuncu sorumuz, bir kenar uzunluğu altı metre olan kare şeklindeki bir okul kantininin dört köşesine bir kenar uzunluğu yedi bölü sekiz metre olan kare şeklindeki masalar konulmuştur. Masaların birbirine en yakın noktalarını köşe kabul eden karesel bölge boyanacaktır. Boyanacak bölgenin çevre uzunluğu en fazla kaç metredir demiş. Öncelikle kantinimizi şu şekilde bir çizelim. Kare. Bir kenar uzunluğu altı metre. Bu kantinin dört köşesine kare şeklinde masalar konulacakmış. Biz de dört tane masa yapalım. Bu şekilde. Sonrasında diyor ki bu masaların en yakın köşelerini, en yakın noktalarını köşe kabul eden, eden bir kare çizilecektir diyor, değil mi? Köşe kabul eden karesel bölge boyanacaktır. Şurası boyanacakmış çocuklar. En yakın noktaları köşe kabul eden bu karesel bölge boyanacakmış. Burayı boyayacağız şimdi biz. Buranın çevresini soruyor bize. Şimdi masaların bir kenarı yedi bölü sekiz metre. Burası da yedi bölü sekiz metre. Biz boyanacak bölgenin bir kenarını nasıl buluruz? Bakın tamamı altı metre olan bu kenardan iki tane yedi bölü sekiz metreyi çıkararak buluruz. altıdan iki tane yedi bölü sekiz metre çıkarsa oluşan, yani boyanacak karesel bölgenin bir kenarı bulunmuş olur. Burada ikinin paydası birdir. ikiyi ikiye böl bir, sekizi ikiye böl dört, altı eksi bir kere yedi yedi, bir kere dört dört. altıdan da yedi bölü dördü çıkaralım. Paydasına bir diyelim, dört ile genişletelim. yirmi dört bölü dört eksi yedi bölü dört eşittir on yedi bölü dört metre olur. Bakın çocuklar, on yedi bölü dört metre bizim boyanacak karesel bölgemizin bir kenarının uzunluğu.
Çevresini bulurken bir kenarı dört ile çarpılır. dört tane eşit kenar olduğu için dört çarpı on yedi bölü dört eşittir. dördün paydası bir, sadeleştirmeler yapılırsa sonuçta on yedi olarak çıkar. Çevresi on yedi metreymiş. Cevabımız C seçeneği olur. onuncu sorumuz Ayşe Teknoloji ve Tasarım dersinde yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki kartondan oluşabilecek en büyük kareyi çizmiş. Geriye kalan parçadan da yine oluşabilecek en büyük kareyi çizip kesmiştir. Bu işleme en küçük kareyi elde edene kadar devam etmiştir. Elde ettiği en küçük karenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çocuklar burada kesmesi için en büyük e, kenar uzunluğuna sahip kareyi bakın kısa kenarı kullanacak. Burada kısa kenarımızın uzunluğu yirmi üç bölü yedi santimetre. E, en büyük kareyi elde etmek için diğer kenarında yirmi üç bölü yedi santimetre olacak şekilde şöyle bir kare kesecek. Bunu kesti. Şimdi çıkaralım bunu. Nereden çıkaracağız? Uzun kenarımızdan bu karemizin bir kenarını çıkaracağız. Neden çıkaracağız? Çünkü burası da yirmi üç bölü yedi santimetre. elli sekiz bölü yediden yirmi üç bölü yediyi çıkardığımızda ne olur? otuz beş bölü yedi santimetre olur. Yani şurası otuz beş bölü yedi santimetre kaldı. Yine oluşturabileceği en büyük kareyi çizip kesecek. Aynı şekilde otuz beş bölü yediden kısa kenarımız uzunluğunda bir kare daha çıkar mı? Çıkar. Dolayısıyla biz buradan bir kare daha keseceğiz. Oluşturabileceğimiz en büyük kareyi bir daha keseceğiz. otuz beş bölü yediden yine yirmi üç bölü yedi uzunluğunda bir parça daha kesmiş olacağız. O da on iki bölü yedi olur. Yani şurası on iki bölü yedi santimetredir. Burayı tabii yirmi üç bölü yedi olarak kestik. Şimdi tekrar bir kare daha kesecek. Bu sefer de kestiği karenin bir kenar uzunluğu on iki bölü yedi santimetre olacak. Çünkü en büyük kareyi oluşturmak istiyorsa elindeki kenar uzunluğu kadar diğer kenarı ayarlamalı. Şu şekilde bir kare oluşturacak ve şurası da on iki bölü yedi santimetre olacak. Bakın burası on iki bölü yedi santimetre. E, bu kısa kenardan on iki bölü yedi santimetreyi çıkarırsak geriye kalan parçasına bakalım. Bu arada şurayı hemen on iki yazalım. Çocuklar burası yirmi üç bölü yedi santimetreydi. yirmi üç bölü yediden on iki bölü yediyi çıkarırsak on bir bölü yedi kalır. İşte şurası on bir bölü yedi santimetre olacak. Peki biraz burayı uzatmamız gerekir. Şekil biraz şey olmuş olabilir, orantısız. Hemen şu şekilde ayarlayalım. Böyle olsun.
Böyle. on bir bölü yedi. Burası da on iki bölü yedi zaten. Bir kare daha kesecek. İşte bu kestiği karede bu sefer bir kenar uzunluğu on bir bölü yedi santimetre olacak. Bakın şuradan şöyle kesiyorum. on bir bölü yedi santimetre kenarı olan bir kare oluşacak. İşte bunu kestikten sonra ne kalacak? Şu, bakın şu taradığım yerde şurayı bir göstereyim ben size. Kalan şekil şu. Çocuklar kestikten sonra kalan şekil bu. Peki bu şeklin kısa kenarı ne oldu? on iki bölü yediden şu on bir bölü yedi çıkınca şurası bir bölü yedi oldu. on iki bölü yedi eksi on bir bölü yedi. Kestik ya orayı, bir bölü yedi oldu. Şimdi ne yapacak? Şimdi de bir kare oluşturacak ve bu sefer kenarı bir bölü yedi santimetre olacak. Yani şuradan kesecek. Bundan kestiği zaman burası da bir bölü yedi santimetre olacak. İşte bu karenin çevre uzunluğunu sormuş bize. Karemiz şu şekle geldi şimdi. Şu kadar küçük bir kare kaldı. Bir kenarı bir bölü yedi santimetre. Çevresi hesaplanırken karenin bir kenar uzunluğu dört ile çarpılır. dört ile bir bölü yediyi çarptığımızda dört bölü yedi olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. on birinci sorumuz Simay, belediyenin toplu taşıma hizmetlerinden faydalanmak için otobüs kartı alır. Otobüse bindiği her sefer için karttaki para bakiyesi düşmekte. Kart sıfırlandığında ise kredi kartından otobüs kartına otomatik olarak kırk Türk lirası yüklenmektedir. Okul çıkışında sinemaya gitmek isteyen Simay ve yedi arkadaşı belediye otobüsüne binerler. Otobüs kartında on altı tam yüzde elli Türk lirası bakiye olan Simay, arkadaşlarının da otobüse binme ücretlerini öderse kartında kaç Türk lirası kalır? Bir kişi için otobüs bileti iki tam yüzde yirmi beş Türk lirasıdır demiş. Çocuklar iki tam yüzde yirmi beş Türk lirasıysa Simay ne yapacak? Bakayım, okul çıkışında sinemaya gitti, tamam. yedi arkadaşıyla birlikte kendisi de binecek. sekiz tane iki lira yirmi beş kuruş ödeyecek. iki tam yüzde yirmi beşi sekiz ile çarparsak toplam yol ücreti ne kadarmış buluruz. kırkın sıfırı elde var dört, on altı, dört elde yirmi, elde var iki, on altı, on sekiz. Ee, sonrasında bakın virgülden sonra iki basamak var. Burada da virgülden sonra iki basamak olacak. Yani on sekiz T L tutuyor bunların bindiklerinde otobüs ücreti. Peki on altı buçuk T L'sini alacak. on altı tam on sekizden on altı buçuğunu bakiyeden düşecek. on sekiz sıfır sıfırdan on altı tam yüzde elliyi bakiyeden düşecek. sıfır, beş, bir. Ne kalacak burada? bir tam on, Bir tam yüzde elli T L borçlu kalacak. Yetmedi. Yani on altı tam yüzde elli lirası vardı. Tabi orada kırk lira yükleyecek kredi kartı. Bir tam onda beş lirasını içinden kesecek yüklediği paranın. Çünkü borçlu kaldı Simay. Otomatik olarak yüklendi kırk lira. Bir buçuk da oradan alacak. sıfır, beş, sekiz, üç. otuz sekiz tam yüzde elli T L bakiyesi kalacak. Ee, bu arada tabii kredi kartından da kırk lirası gitmiş olacak. Cevabımız C seçeneği olur. Ne demişti? Kaç Türk lirası kalır demişti. Evet. Evet, beceri temeli sorulara gelmişiz. Bundan sonraki konu e, ilerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda yayınlarız çözümleri çocuklar. Kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.